Hoca gizemli laflar ediyor.
Ya Muslera'nın bir yere gitti yok, kimdi çıkardı ya?
Hakikaten bu Muslera nerede?
Dümen yapmayın ya. Yok mu abi ya?
Gitmek istiyor. Vallahi gitmek istiyor.
Ya gitmedi oğlum vallahi ağlama lan ağlama lan.
Ya Muslera gider mi Galatasaray'dan? Yeni evlenmiş burada, İstanbul'u seviyor, bayılıyor. Buradan aldığı parayı hiçbir yerden alamaz, gitmez.
Abi iki sene şey Avrupa'ya
Allah bu Rasim'e uzun ömür
Daha
gidemiyor.
versin.
kötüsünü söyleyeyim mi?
Lan Rasim sen olmasan gülemem be
Eyvah.
Bunu hiçbir zaman yabana atmayın.
vallahi.
Sneijder'in ciddi anlamda Fener'e gitme ihtimali var.
Ne?
Ya hocam ne yaptın ya?
Ya hocam ne
O
Yok hocam
yapıyorsun ya?
trolleme.
benim de şey, ben Trabzonspor'da futbol oynayacağım.
Ya bir dakika ya. Sen bir dakika ya. Eylül ayında İbrahimovic geldi imzaya atıyor derken abes olmuyor da biz bunu söylüyoruz.
Tamam.
İlerideki tehlike olama ihtimalini söylüyorum.
Yok.
Bak hocam,
Sneijder
Bakın.
Sneijder'in
Sneijder'in.
Fenerbahçe gitme ihtimali.
Evet.
Sıfır.
Bak.
benim balerin olmam daha kolay biliyor musun?
<laughs>
Yaz Bayer'in Sinan.
Sinan var ya. Sinan sen var ya.
Bak Sneijder'in Fenerbahçe'ye gitmesi veya Fenerbahçe onu alması veya gitmesi, benim
Sakın balerin de.
Bak.
balerin olmam daha kolay.
Bu fıkra çok komikti Sinan abi, yemin ediyorum.
Yapma.
Bu fıkra çok komikti.
Sinan.
Benim balerin olmam daha kolay.
Kanka Sinan sana balerinlik yakışır.
Sinan.
Ya nasıl
Yapma be.
Niye?
balerin mi?
Sinan.
Tan Sağtürk esas.
Bak oğlum burada böyle şeyler
Balet.
E tamam
söylüyorum. Biraz sonra balerin
Adamdır.
sağ Türk yapıyor.
Yok yapmazlar bana, yaparlarsa onları ne yaparım?
kıyafetiyle resmini koyarlar. Yaparlar.
Sakın ha.
Serkan balerin
Olmaz.
Sakın ha.
kıyafetiyle sakın ha.
Sakın ha. Benim balerin olmam.
Sakın.
Hocam atıyorsun da bari destek. Yani
Of, keşke balerin ben olsaydım da Muslera gitmeseydi be.
Muslera tamam iyi güzel.
O stüdyoda bayağı sıcak
Ya
Ay.
değil mi?
Ha?
Sneijder Fenerbahçe'ye gidecek dedi ya hoca Sneijder.
Ya bu Muslera'yı gönderme.
Yani ben de bana derim ki abi benim çünkü bildiğim için 7 milyon temiz alıyor. Fenerbahçe'de Van
Sinan'a
Tabii tabii.
Persie var, bilmem
bak, Sinan'a bak.
Sneijder alamaz.
neler var.
Sneijder.
Yani benim
Ertem Sinan'a bak.
Sneijder ya.
balerin olmam,
Sneijder.
7 milyonu böyle anlatıyor.
benim balerin olmam, benim balerin olmam
Sneijder fake. Sneijder fake.
veya Hollywood'da mesela bir aşk filmi
Oy.
DiCaprio, DiCaprio.
Charlize Theron'la falan aşk filmi çevirmem falan.
Oy. Aa güzel olur.
Charlize
Niye canım?
Abi ya.
Theron'la falan ben gibi.
Niye ya?
Olmaz, olmaz, olmaz.
Ay. Olur olur.
Ay, doğru değil.
Olur olur olur. Olur olur.
Gerçi o şişman seviyormuş hafif o kadın. Sevgilisi şişmandı kadının.
Oo, hangisi nasıl?
Charlize Theron'un sevgilisi bak şişman bir adam.
Rasim niye?
Komik.
Ya bir dakika, Çağlar sonra şişman seviyormuş ne demek?
Oo.
Şişman sevgilisi bu abi. Ha, şişman derken benim şişman değilim ben gerçi. Şeyim.
Değilsin tabii.
İnce değil kalın seviyor.
Hocam hangi?
Ben şeyim.
Şişman.
Şişman sevgilisi var be abi.
Ta ince adam seviyor.
Charlize Theron'un sevgilisi. Çıkarsınlar.
Tuhaf oldun 2 haftadır.
Beyler, Galatasaray'daki tehlike.
İnce adam seviyor.
1 veya 2'yi UEFA'dan men alırsan.
Sneijder he? Evet.
Bu sene şampiyonluk gitti.
2 yıl hocam aldık.
Men alırsan seneye de şampiyonluk ihtimali çok ama çok uzaksa Sneijder'in maddi külfetinden uzaklaşmak için Sneijder gider, Fener'e gider ve Galatasaray.
Ha, verirler diyorsun. Çin'den var hocam. Çin'den.
Çin'e gider, Çin'e gider ha.
Sneijder'e Çin'den Galatasaray'dan aldığı paraya yakın rakam teklif var.
Evet. Sneijder Çin'e gidemez.
Daha da fazla.
Şeyle var, Muslera'yla var.
Sneijder Çin'e gidemez.
Sneijder'e Çin'den var.
Sneijder Çin'e gidemez.
Bak Diego'ya var.
Teklif var da gidemez.